Hepinize selamlar dostlarım, ben TyRix. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Steal a Brainrot videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Steal a Brainrot'ta en iyi çalma taktiklerini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar hemen uzatmadan videomuza geçelim. Bu arada dostlar videoyu geçmeden önce aşağıdan like atıp abone olmayı ve bütün bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Haydi tekrardan videomuza geçelim. Ve arkadaşlar tekrardan geldik. Şöyle arkadaşlar hemen ilk taktiğimize başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu taktiğimiz için Medusa, dokuma atıcı, her şeyi gören muhafız yani makine ve gökkuşağı kızgınlığı kılıcı lazım. Şimdi arkadaşlar arkadaşımız gelsin hemen şöyle. Şimdi arkadaşlar ilk taktiğimizi şöyle gösterelim. Mesela arkadaşlar diyelim güzel bir brain atınızı şöyle yani o kadar pahalı olmayacak derecede. Mesela diyelim arkadaşlar en öne şuraya koydunuz. Şimdi arkadaşlar arkadaş bunu almaya çalışacak. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle içeri girecek. Buraya böyle girdiği an arkadaşlar şöyle hemen dokuma atıcıyla tutup şöyle çekip isterseniz böyle Medusa da basabilirsiniz. Şöyle. Ya da diyelim arkadaşlar şimdi böyle olduğu zaman hemen şöyle buraya gelip istediği brain atını çalabilirsiniz. Tabi o sıra arkadaşlar bu arada şey süresi de var. Donma süresi falan. Onlar da olduğu için şöyle Chill Papi'yi bu arada geri alabilirsin. Şöyle hemen koyalım şuraya. Chill Papi'yi açalım. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki şimdi adam da mesela diyelim adam biliyor karakterini sıfırlayacağını. Karakterini sıfırlarsa da arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. Hemen alsın Chill Papi'yi. Karakterini sıfırlayacağı zaman mesela diyelim arkadaşlar benim base'im açık. Şu an gelsin. Ha, tamam. Şu an geldi arkadaşlar. Almayı dene mesela Lavakka'yı. Megatron. Şu almayı dene. Ben diyelim sana hemen Medusa bastım. Sen sonra karakterini sıfırladın. Karakterini sıfırladığında arkadaşlar hemen şuraya gelip bir makine koyup sonra şöyle vurup arkadaşlar hemen şöyle Brainrot'ı tekrardan böyle almayı deneyebilirsiniz. Ama yani bu durumda biraz hızlı olmanız lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gene vurdu ve gene Brainrot'ı çalmış bulunmaktayız. Hemen arkadaşlar diğer ikinci taktiğimize geçelim. Ve arkadaşlar şimdi ikinci taktiğimize geldik. Şimdi arkadaşlar bu taktiğimizde ise arkadaşlar şöyle bir şey olacak. Bu taktikte sadece halı lazım arkadaşlar. Yani halınız varsa yapabilirsiniz bunu. Yani halınız yoksa yapamazsınız. Şöyle arkadaşlar diyelim yani birinin böyle base'i açık. Şöyle duruyor. Şöyle arkadaşlar yani tabi açık değil yani kapalı durursa. Şöyle arkadaşlar buradan hemen gelip vücut değiştirmeyi yani klonu atıyoruz arkadaşlar içeri. İkinci kattayız arkadaşlar. Şu üçüncü kattaki şeyi çalacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle ikinci kattayken halımı alıyorum ve karakterin olduğu yere doğru bir yani duvara o şeye giriyorum yani tavana halı ile birlikte. Şimdi hemen şu brainrot'ı biraz daha şöyle yaparak şu an bu brainrot'ı alabiliyorum.
Ve hemen şöyle yapıp adamın eğer base açıksa şöyle hemen gidip bu Brainrot'ta böyle alabiliyorum. Ve arkadaşlar hemen sıradaki taktiğimize geçelim. Ve arkadaşlar şimdi üçüncü taktiğimize geçtik. Üçüncü taktiğimizde ise arkadaşlar yanınızda bir arkadaşınızın olması lazım. Arkadaşınız yoksa yapamazsınız arkadaşlar. Ve bir tane de şu dokuma atıcısı lazım, yani tutup çekme. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen ben bir base'ini açayım. Bu taktikte arkadaşlar şöyle. Şimdi içeri girsin. Megatron almaya çalışsın. Böyle arkadaşlar tam alırken arkadaşımı tutuyorum ve o alıyor. Ben de hemen şöyle onu alıp götürebiliyorum. Tam 4 saniye kala falan şöyle alıp şöyle götür. Gördüğünüz gibi lavakka şu hemen şöyle gösterelim. Şu lavakka şu hemen üstte duruyor. Yani arkadaşlar bu taktiğimiz de böyleydi. Hemen bir diğer taktiğe geçelim. Ve arkadaşlar şimdi dördüncü taktiğimize geldik. Bu taktik arkadaşlar uzun boylular için geçerli. Benim karakterimin boyu kısa boylu olduğu için, yani karakterinizin uzun boylu olması lazım. Hem de çok uzun boylu olması lazım. Şöyle arkadaşlar mesela diyelim bir şey çalacağız, mesela ikinci kattan bir şey çalacağız ya da birinci kattan. Şuraya arkadaşlar gelip şu makineden koy. Şunları bir kenara atalım. Şu arkadaşlar makineyi şu o kadar da dibe gelmeyecek. Şuraya koyup hemen şunu yapıp şöyle üstüne geçip şöyle zıplamanız lazım arkadaşlar. Ama mesela Brainrot'ta denersek ben bunu Brainrot'ta yapamıyorum. Çünkü karakterim kısa boylu. Biraz daha karakterinizin uzun boy olması lazım. Şöyle hemen geçebilirsem. Şöyle arkadaşlar böyle olması lazım. Yani eğer arkadaşlar karakteriniz uzunsa şuradan çıkıp tırmanıp böyle ilerleyebiliyorsunuz. Hatta size göstereyim şimdi hemen. Şu karakterimizi sıfırlayalım. Şöyle arkadaşlar size de onu hemen göstereyim taret kırılmadan. Şöyle arkadaşlar gelip mesela elinizde Brainrot var. Şu taretin üstüne çıkıp sonra buraya gelip şöyle arkadaşlar base'inizin yanındaysa buradan sonra da arkadaşlar aşağı atlamıyoruz. Şuraya geliyoruz. Şöyle ilerleyip hemen mesela böyle de yapabilirsiniz. Sonra mesela adam aşağıda bekliyor sizi. Şöyle yapıp şöyle yapabilirsiniz. Sonra da arkadaşlar şuraya gelip şöyle atlayabilirsiniz. Ve arkadaşlar şimdi diğer taktiğimize geçelim. Ve arkadaşlar bir diğer taktiğimiz ise şöyle olacak. Şimdi arkadaşlar diyelim adam fuse makineye, yani fuse machine biraz yakın duruyor. Mesela şöyle gelsin Megatron. Şöyle arkadaşlar biraz böyle yakın duruyorsa, yani şuralarda falan geziyorsa şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle klonlayıcıyı tek onu bırakalım. Bunun için de arkadaşlar kuantum klonlayıcı lazım. Şöyle arkadaşlar hemen klonu içeri atıp bir de vücut değiştirmeyi de alalım. Vücut değiştirmeyi alacağız. Şimdi klonu içeri attık ve arkadaşlar şu an içeride sıkışız. Ve arkadaşlar vücut değiştirmeyi bastığımız anda şöyle gördüğünüz gibi dükkanın oradan bile, yani şu shop'un oradan bile şu an çektim. Ve arkadaşlar şimdi Brainrot'ını aldım. Peki arkadaşlar derseniz bir daha sıfırlarsa gösterdiğim taktiği yapabilirsiniz. Tekrardan buraya gelip mesela sıfırlasın karakterini mesela Megatron.
Sıfırlasın. Mesela arkadaşlar şuraya makine koyup sonra ne bileyim tekrardan gökkuşağı kılıcını alıp şöyle vurup şöyle arkadaşlar vurup tekrardan çalıp, ben tabi vuramadım ama şöyle arkadaşlar vurup tekrardan gelip çalabilirsiniz. Ve arkadaşlar hemen bir diğer taktiğimize geçelim. Ve arkadaşlar şimdi bir diğer taktiğimize geçtik. Bu taktik arkadaşlar ince karakterlerde geçerli. Mesela ne olabilir ince karakterler? Mesela arkadaşlar Los Candiles olabilir mi bilmiyorum. Questillo Crocodile olsun. Skull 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 olsun. Santos Boss olsun. Böyle karakterler. Böyle karakterler de geçerli. Mesela diyelim arkadaşlar Santos Boss'u aldık. Şöyle ilerlediğimiz zaman arkadaşlar böyle görünüyoruz. Mesela Megatron mesela gelip şu an bize vurabilir. Mesela vursun diyelim. Normal public serverda bir şey çalıyormuş gibi düşünelim. Şöyle gelsin bize bir vursun bir Megatron. Mesela diyelim public serverdayız. Şöyle gelip istediği gibi vurabiliyor. Böyle de çok belli ediyoruz. O yüzden arkadaşlar şöyle bir taktik var. Santa Osmas'ı mesela aldık. Şöyle ilerliyoruz. Şöyle arkadaşlar yani görmemeye çalışması lazım. Yani bir karakterim evet şöyle duvara doğru yaslanıp karakterin bir tarafı gözüküyor. Yani çuvalı mesela gözüküyor. Ama olsun yani şöyle hemen ilerleyip arkadaşlar şöyle yavaş yavaş en son arkadaşlar base'inize geldiğiniz zaman şuraya geçip alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir alma bug'ı da var. Yani illa buraya gelmeniz gerekli değil. Yani şuradan da şöyle geçip alabilirsiniz. Hatta bu biraz daha iyi diyebiliyorum. Neyse arkadaşlar hemen sıradakine geçelim. Ama arkadaşlar bu taktik dediğim gibi mesela bu gözükmez. Yani gözükür. Yanlış söyledim. Bu gözükür mesela yani. Bunu sadece yapacaksanız ince karakterlerde mi? Şimdi arkadaşlar diğer bir taktiğimize geçelim. Ve arkadaşlar son taktiğimiz ise şöyle olacak. Bu herkesin bildiği bir taktik. Şöyle arkadaşlar tuzakları şöyle gelip arkaya koyuyoruz. Şöyle hepsini koyalım. Şöyle arkadaşlar. Bir tane de şöyle aralarına koyacağız. Şöyle bir tane daha mesela tuzak koyalım. Şöyle. Yani bunlar için de yani bu taktiği yapmak için de arkadaşlar şunlar lazım. Şöyle arkadaşlar bir tane ortaya koymuştuk. Sonra arkadaşlar şu alt alan madeni diye bir şey var. Onu koyacağız. Ve şu arı kovanını koyacağız. Mesela arkadaşlar çıktı diyelim. Mesela çıkmak isteyecek. Mesela bizim base'imiz buraya yakın olduğu için biz buradan gideceğimiz için çıkmak isteyecek. Buraya da arkadaşlar bir tane taret koyuyoruz. Ve arkadaşlar bir tane de Dodge'yi, şu Dodge'yi çıkartıyoruz. Şimdi arkadaşlar adamımızı şöyle hemen çekmek istiyoruz. Şöyle hemen arkadaşlar çekiyoruz. Şu gördüğünüz gibi Medusa'ya da basıyoruz. Ve sonra mesela diyelim Chill Papis'ini alacağız. Şöyle arkadaşlar alıyoruz. Mesela arkadaşlar şimdi buradan gelmeyi deneyecek. Mesela tam şuradan, evet. Bu sefer de tuzaklar yakalanacak ve taret onu engelleyecek. Son taktiğimiz de böyle de arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi aşağıdan like atıp abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.